Yine birlikteyiz. Bakalım Aras bugün ne oyunlar oynuyor, birlikte bakıyoruz. Ne yapıyorsun babacığım?
Şemsiyemi kapat.
Şemsiyeni mi kapattı?
Bu benim Star Wars'lu şemsiyem var. Bakın arkadaşlar.
Star Wars'lu.
Evet.
Evet. Evet, Star Wars'lu şemsiyesini şimdi nasıl yapacak bakalım. Oo babacığım, boyun ne kadar uzun senin. Her yere yetişebiliyorsun. Çok yemek yediğin için mi?
Evet.
Çok yemek yediğin için mi yetişebiliyorsun?
Evet.
Ne göstereceksin bugün bize? Oyuncaklarını mı göster?
Silah.
Oyuncaklarını mı göstereceksin? Oo. Evet arkadaşlar, şimdi Aras'ın.
Bakın arkadaşlar ne yaptım?
Oo, Legolardan bakar mısınız arkadaşlar? İçinde ne var onların?
Lego adamlar var.
Lego adamlar mı var?
Orada arabalarım var.
Bakalım. Oo, evet, Aras'ın arabaları gerçekten çok iyi.
<laughs>
O ne? O ne babacığım?
Adam, kız.
Oo, çok güzel. Evet arkadaşlar.
Burada Hot Wheels kendi arabalarım var. Bakın arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Evet, Hot Wheels. Göster bakalım.
Bakın. Bakın.
Hani? Kayamadı. Oo, çok iyi babacığım. Babacığım şuraya da Roblox'ların mı oturmuş oraya? Şuna. Aa, arkadaşlar bakar mısınız?
Roblox. Bakın arkadaşlar size sürpriz bir şey göstereceğim.
Roblox'lar. Evet, arkan dönük. Evet, seni bekliyoruz. Ne göstereceksin sürpriz bize?
Maske.
Bakayım, getir bakayım.
Maske.
Getir de göster.
Maske.
Arkadaşlar bakar mısınız şu Roblox'a ya?
Maske. Maske.
Şu Roblox'a bakın arkadaşlar.
Maske.
Maskeli Roblox. Başka hangi Roblox'larım var?
Bir sürü var o arabanın içinde.
Hani?
Şurada şey var bir tane.
Ne var?
Ne?
Aa, Tarçın Bey.
Tarçın koydum onun adını.
Tarçın. Evet arkadaşlar.
Ben burada oturdum. Oturtturdum onu. Burada tamir setim var bakın.
Evet, gördük.
Burada da tamir şeyim var. Şuradaki aletlerin hepsini topluyorum. Gidiyorum tamir ediyorum.
Evet.
Gemide kurtarma şeyi var.
Oo, bakayım şuna. Gemi içinde gemi.
Telefon.
Evet.
Telefon.
Evet, oğlumun telefonu.
Bakın arkadaşlar ne yapıyor. Alo.
<laughs>
Git.
Şu poşetin içinde ne var? Şuradaki poşetin içinde.
Şunlardan var.
Bakayım neymiş onlar, göster bakalım. Bakalım poşetin içinden. Oo, bir tane araba çıktı, evet.
Parlayan bir tane araba.
Evet, parlayan bir tane araba çıktı. Başka ne çıkacak poşetin içinden bakalım.
Bakalım arkadaşlar bu poşetten neler? Aa, bunlar ne böyle? Şuraya diz de bakalım neymiş onlar. Koy bakalım. Aa, bunlar ne? Bunlar ne arkadaşlar?
Burada da Sinem yengemin ördüğü şey tavşan var.
He, evet, çok güzelmiş babacığım.
Bir de şurada kurbağamız var.
Bakalım etkinlik mi yapmıştık?
Bir önceki videoda yapmıştık hatırlıyorsanız.
Evet, etkinlik yapmıştık. Kurbağa etkinliği yapmıştık arkadaşlar.
Evet, şurada bir tane daha var.
Wow, arkadaşlar 3 tane başka var mı bunlardan?
Evet.
Ne var mesela bunlardan başka?
4 tane olması lazım.
Bakar mısınız arkadaşlar?
4 tane olması lazım.
Belki poşetin içindedir bir tane daha.
Yok, poşetin içinde yok.
Baktın mı iyice? Elini sok bakalım.
Varmış. Varmış.
Aa, bu bir tane daha varmış arkadaş. Oo, şunlara bakın arkadaşlar. Evet, Marvel karakterleri. Bunlar peki ne yapılıyor babacığım? O ne? Ay!
<laughs> Elime taktım bunu.
Ay! Aa, çok komik. Eline bakın arkadaşlar.
Elime taktım bunu. Şuradan takılıyor bakın. Buradan böyle sokuyorsunuz elinizi, açıyorsunuz bu kalkıyor. Burada da mutfak setim var.
Çok güzel.
Burada mutfak setim var, şurada da var.
Oo. Evet, orada da bir mutfak seti var.
2 tane mutfak.
Gördüm. Evet.
Şunu göstereyim arkadaşlar.
Göster bakalım. Oradan ne çıkacak? Evet, otur da göster yere. Yere otur da bir göster bakalım.
Tahmin et.
Bilmem. Ne çıkacak bakalım. Vay, bir köpüş çıktı. Köpüşün içinde malzemeleri de var galiba. Ne var malzemeler?
Tara. Tara.
Evet, tarağı, evet.
Kemiği.
Bakar mısınız arkadaşlar şu köpüşe? Çok tatlı bir köpüşmüş.
İçinde biraz daha eşya var.
Neler var? Oo, yemek yemesi için. O ne?
Arkası tüylerini kesiyoruz böyle. Bak bu içine koyulabiliyor.
Kemik mamişi mi? Evet, oradan yiyor.
Resim böyle.
Oo, çok güzelmiş babacığım.
Bak nasıl edeceğim bak.
Oy! Çok güzelmiş. <laughs> Çok harikaymış babacığım gerçekten. Evet arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Evet. Aa, ne getiriyorsun oradan?
Şey geçiyorum.
Ne getiriyorsun? Oo arkadaşlar.
Bakın tır var.
Bu nedir böyle? Ne bu babacığım böyle?
Böyle bir tane tır.
Vay vay.
Uyuyacak şimdi bakın.
Bakayım.
Uyuyor.
<laughs> Uyuyor.
İçini göstereyim mi?
Hani öbür taraftan göster. Görmüyoruz biz. Öbür taraftan göster.
Bakın şimdi. İçi şurada. Bakın şu düğmeye basılı tuttuğunuz zaman böyle geliyor, çıkıyor bu.
Wow arkadaşlar, tırın kasası çıktı bakın.
Bunu da açın. İçinde bir tane araba var. Sonra orada çıkacak.
Wow.
Bunları alın.
Evet.
Tamirci tırı açın böyle. Böyle bastırın.
Evet.
Sonra çevirin şöyle şu tarafa doğru.
Oo, tamirci tır arkadaşlar bakın. Heh. Bilmiyorum ki.
Çevirin çevirin.
Doydum. Evet arkadaşlar.
Çevirin. Tekerleği çıkacak ama bozukluk değil. Bu bozulmadı yani.
Böyle tekerlerini tekrar yapabiliyorsun öyle mi babacığım?
Evet bak.
Evet arkadaşlar.
Bakın göstereyim hatta bunu böyle sokun.
Bakın arkadaşlar, tekrar Aras başladı.
Bastırın.
Tekerleklerini tırın tekrar yerine takıyoruz ve sağlam oluncaya kadar çeviriyoruz değil mi babacığım?
Yapıyorsunuz. Çok sıkı yapacağım bakın arkadaşlar.
Yap bakalım. Evet, çok sıkı yaptı arkadaşlar.
Yapamadım daha. Yaptım.
Tamam.
Çok sıkı oldu. Bu arabayı göstereyim mi size?
Göster bakalım. Bir de bu arabayı göster bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Aras bu arabayı da tamir ediyor.
Bakın bunu çıkardığınız zaman şurada çıkacak.
Aa.
Bakın şimdi.
Wow babacığım, bu acayip bir şeymiş he.
Bakın çıktı.
Aa evet, o oraya bağlıymış. Evet arkadaşlar, böylelikle arabamızı böyle söküp tamir edebiliyoruz. Tamirci tır oyuncağımız bu. Çok güzel bir oyuncakmış babacığım.
Evet, bu da tamirci tırı oyuncak.
Gerçekten çok güzelmiş babacığım.
Bakın bir şey göstereceğim. Bakın.
O ne?
İyi.
Ha ha ha, o ne ya?
<laughs>
Şunun tipine bakın. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bakın arkadaşlar ne yapacağım.
Hoşça kalın.